İyi akşamlar. Sizi Odesa'dan selamlıyorum. Bu sefer Odessa herkesin dilindeydi. Bu hafta gerçekten Odessa ile alakalı çok farklı haberler çıkıyordu. Ve bu haftanın büyük kısmını bodrumlarda, sığınaklarda geçirdik. Tabii ki Odessa'nın tarihi merkezinin bu kadar vahşice ve barbarca bombalanması birçok kişi için sürpriz oldu. Onu anlatacağım size. Odessa'da genel durum nasıl, nedir? İnsanlar neyi düşünüyorlar? İşlerine gidiyorlar mı? Panik mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Onu paylaşacağım. Bir de Rusya neden bunu şimdi yapıyor? Neden tam bu dönemde bu kadar geniş kapsamlı, özellikle Odessa'yı hedef alan bu saldırılar neden tam bugünlere denk geliyor? İşte bunu anlatacağım. İlk önce durum nedir? Belki haberlerden izliyorsunuz, bilmiyorum ama bazı detayları paylaşayım. Şimdi savaşın başladığı günden itibaren Odessa bazen saldırılar altındaydı. Diğer şehirler gibi saldırılar hem dronlar hem füzeler, farklı her türlü silahlarla yapılıyordu. Ama yoğun bir şekilde topyekün bombalama yoktu. Bu hafta taktik değişti ve bu hafta özellikle Odessa'yı her taraftan, güneyden, kuzeyden, farklı yerlerinden, sadece şehir merkezini değil, farklı semtlerini Rusya bombalıyordu. Bu sefer üst üste birkaç gece, 3-4 gece Odessa bunlarla vuruluyordu. Mesela 19 füze, bunlardan bir kısım şöyle bir kısım böyle dronlar, şunlar bunlar karışık ve yarısından fazla aslında hedefine ulaştı. Farklı metotları kullanıyorlar. Teknik detaylara girmeyeceğim ama sonuç olarak eskisine göre Ukrayna hava savunma sisteminin etkinlik oranı daha da düştü, en azından bu füzelere karşı. Şimdi neler vuruldu ve neden bugünlerde oluyor? Birinci sebep Ukrayna'nın karşı taarruzu. Her ne kadar toprakların geri alınması açısından çok fazla başarı görülmeyebilir. Ama Rusya'nın hava savunma sistemlerinin, topçu sistemlerinin, her türlü teçhizatının, askeri ekipmanının vurulması oldukça etkili bir şekilde devam ediyor. Bunlar Kırım'da da dahil farklı işgal altında bulunan topraklarda, farklı üslerde hem personelin yoğun olarak bulunduğu yerler vuruluyordu, hem de ilk önce bütün işte bahsettiğim sistemlerin bulunduğu yerler, her türlü mühimmat yok oluyordu. Buna karşılık vermek için Rusya da aynı şekilde Ukrayna'nın güneyinde hem lojistik ve takviye zincirlerini vurmaya çalışıyor, hem de onların düşündüklerine göre Ukrayna silahlarının ve özellikle batıdan gelen silahların bulunduğunu sandıkları yerleri vuruyorlar. Dolayısıyla birçok defa okullar, hastaneler, farklı depolar, özellikle büyük süpermarketlerin depoları veya süpermarketler kendileri vuruluyor. Mesela yapı marketi var ya da markasını söyleyemeyim ama Türkiye'de de bulunan bazı yapı malzemelerin bulunduğu yerler. İşte bu durumlarda herhalde şunlar şunlar vardır diye vuruyorlar. Bu bir kısım. İkinci kısım, Rusya biliyorsunuz geçen hafta Tahıl Anlaşması'ndan çekildiğini söyledi. Artık bundan sonra katılmayacağını ve buna da birkaç açıklama getirdi. İşte Rusya'dan tahıl ihraç edilemiyormuş, Ukrayna'dan ediliyormuş. Rusya'nın ihtiyaçlarından hiçbiri karşılanmıyormuş. Dolayısıyla artık çekiliyorum dedi. Benim ihtiyaçlarım karşılanmadığı sürece ben buna dönmeyeceğim. Birincisi olarak bu yalan. Çünkü Rusya'nın istatistiklerine bakmamız yeterli olacak. Bana inanmayabilirsiniz. İsterseniz sitelerine girin. İstatistik kurumlarının rakamlarına bakın. Hem 2022 senesinde hem de 2023 senesinin ilk 5-6 ay içerisinde Rusya'dan, Rusya'nın deniz limanlarından ihraç edilen ve orada genel hacim olarak işlenen buğday, tahıl, her türlü tarım ürünleri, bunlara gübreler de dahil olmak üzere ki Rusya özellikle tahıl ve gübre üzerinde odaklanıyor, artış var ve bu artış küçük bir artış değil. %6, %5, %10 bazen artış var. Yani tekrar bunun altını çizmek istiyorum. Savaş öncesine göre şu an Rusya'nın deniz limanlarından çıkan tahıl ve gübre hacmi geçenlere göre daha da artmıştır. Ukrayna'da durum tam ters. Ukrayna'da en az %30, %40 seviyesinde düşüş var. Ve bunlar da Tahıl Anlaşması daha işlediği süreçten bahsediyoruz. Onun için bütün bu suçlamalar yalandır. İkinci yalan, Rusya'nın tahıl veya işte ne bileyim o her türlü tarım ürünlerine karşı yaptırımlar var. Herhangi bir yaptırım yok. Lojistik firmalarına karşı, Ondan sonra sigortacılık firmalarına karşı, <coughs> bankalarına karşı yaptırımlar uygulanıyor ama ürünlerine karşı değil. Banka konusunda da artık Avrupa Birliği'nden de bazı mesajlar, <coughs> özür dilerim. <coughs> Avrupa Birliği'nden de bazı mesajlar gelmeye başladı ki Rosselkhozbank özellikle Rusya'nın hem tarım hem de başka operasyonlar için kullandığı bankanın SWIFT sistemine dönmesi konusunda şu an görüşmeler yapılıyor. Bu banka, onu da söylemem lazım, sadece hani tarım satalım, alalım güney ülkelerine veya Afrika ülkelerine veya Orta Doğu ülkelerine yardım edelim diye operasyonlar, işlemler yapılmıyor. Bazı işlemler aslında Rusya'nın savunma sektörüne ve Ukrayna'ya karşı ürettiği, şu anda üretmeye devam ettiği füzelerin ve mühimmatın kullanılmasına yönelik de kullanılıyor. Bunu da ayrıca söylemem lazım. Bu Rosselkhozbank aslında birçok uzmanların fikrine göre FSB ile çalışan, eskiden KGB ile sonra FSB ile çalışan bir banka. Yani böyle bir şeyden bahsediyoruz. Burada herhangi insani amaçlar vesaire söz konusu değil. Ondan sonra Rusya'nın başka bir yalanı daha var. Onu da ayrıca paylaşayım. Biz artık Türkiye ile anlaşalım, Ukrayna'yı bypass edelim çünkü biz Afrika ülkelerine veya Orta Doğu ülkelerine daha ucuz veya hatta bedava buğday verebiliriz veya satabiliriz. Çünkü Ukrayna bu ülkelere değil aslında Batı ülkelerine gönderiyor bütün tahıllarını. Burada birkaç yalan birbirine karışmış. Birincisi olarak Birleşmiş Milletler resmi sitesine bakarsanız Ukrayna'dan çıkan ihracatın, buğday ihracatın, tahıl anlaşmasından bahsediyoruz. %57'si gelişmekte olan ülkelere gidiyor ve sadece veya %43, az bir rakam değil, küçük bir rakam değil ama yarısından daha az Batı ülkelerine ve gelişmiş ülkelere gidiyor. Şimdi bu gelişmiş ülkeler derken bunların arasında Türkiye'de yer alıyor. Çünkü Türkiye Ukrayna'dan en çok buğday alan 3. ülke. Çin var, İspanya var, bir de Türkiye var. Neden? Türkiye kendisi mi kullanıyor? Kısmen kendisi kullanıyor ama diğer ülkelere de gönderiyor veya satıyor veya işliyor aslında. Çünkü un üretiliyor, makarna ürünleri yapılıyor. Böylece Türkiye Ukrayna'dan bu buğdayı alıp sonra başka ülkelere istediği şekilde satabiliyor. Hem serbest piyasa var. Serbest piyasanın kendi kuralları var. Fiyatların sabitlenmesi için ve artmaması için bu kuralların uygulanması önemli. Kontratlara göre ticari kontratlara göre yapılıyor dağılım. Hem de bununla birlikte eğer şimdi Avrupa ülkelerine buğday gidiyor diye bir şey duyarsanız bu demek değil ki orada kalacak. Bundan sonra farklı ülkelere, hatta Birleşmiş Milletler'in gelişmekte olan ülkelere yardım programlarında kullanılmak üzere gönderiliyor. Rusya'nın ise ucuza sattığı ve öylesine gönderdiği tahıl, buğday, arpa genelde Ukrayna'dan çaldığı, Ukrayna'nın işgal altında bulunan topraklardan çaldığı buğday oluyor. Çünkü çiftçilerden, depolarından, silolarından eğer toprakları ele geçiriyorsa bundan sonra bütün bunları hırsızlık yaparak gemilerle farklı ülkelere gönderiyor. Ve bu kadar kolay bir şekilde, bu kadar ucuza göndermesinin ve satmasının sebebi o. Bunlar Rusya'nın hasılatı değil, Rusya'nın buğdayları değil. Bunu kıyaslayabilirsiniz. Eski yıllara göre şu an inanılmaz artış var. Neden artış var? Çünkü bu Rusya'da üretilen bir şey değil. Ukrayna'dan çalınan şeyler. Ve bunun gibi birçok farklı detay var ama bunlara tabii ki girmemiz lazım. Amonyum, ya o detayları bilmemiz lazım. Amonyum boru hattı çok konuşuluyor. Neden Ukrayna amonyum borusunu açmak istemiyor? Çünkü Rusya amonyum borusunun geçtiği toprakları devamlı bombalıyor. Hem doğuda Harkiv bölgesinden çıkıyor hem de Togliatti Odessa boru hattından bahsediyoruz. Yine de Odessa bölgesinde Pivdenli şehrinde bunun çıkış noktası var ve gübre fabrikası var. Bu fabrikanın üzerinden kaç defa Rus füzeleri uçuşuyordu. Odessa'yı Rusya kaç defa bombalıyordu. Bunlar tehlikeli ve Türkiye olarak, ben bir Türk olarak Türkiye'de yaşasaydım bu amonyum boru hattının açılmasını kesinlikle istemezdim. Çünkü bu bir kimyasal, bir biyolojik silah haline gelebilir eğer Rusya bunu vurursa. Dolayısıyla da şu an bu boru hattını boş tutmaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar tehlikeli. Bu Rusya'nın Afrika ülkeleri için gübre üretecek, yok Ukrayna bunun önünü kapatıyor, yok Ukrayna Rusya'ya ekonomik zarar vermek istiyor. Hiç alakası yok. Bunun ilk önce milli güvenlik kaygıları var. Bunun açıklaması güvenlik seviyesinde, güvenlik boyutunda, ekonomik boyutunda değil. Bu anlaşmadan çıktıktan sonra ki Türkiye'nin inanılmaz çabalarıyla ve Birleşmiş Milletler'in diplomatik eforlarıyla yapılan bir anlaşmaydı. Bu anlaşmadan çıktıktan sonra Tabii ki Rusya kendini daha serbest hissetmeye başladı ve Odessa bölgesinin genelde Ukrayna'nın güneyinde bulunan deniz limanlarının altyapısını ama özellikle Odessa'nın deniz limanının altyapısını vurmaya başladı. Her şeyle. Eskiden Tahıl Anlaşması'nın koruması altındaydı. Bazen yine de Rusya yanlışlıkla veya isteyerek bombalıyordu ama çok fazla bir şey yoktu. Vakalar çok fazla yoktu. Şimdi dediğim gibi her gece her gece bunu vuruyor. Deniz limanlarının altyapısı yanında siloları, buğday ve tahıl silolarını bombalıyor ve bu silolarda bulunan eski yılın, yani 2022 yılının bütün buğdayları, bütün tahıllarını yok ediyor. Bazen resimlere bakıyorsun, gözyaşlarını tutamıyorsun çünkü o buğday, o tahıl, o çiftçilerin mayınlar arasında, tarlalarda yetiştirdikleri bu kadar emek verdikleri bu tahılı veya bazen işte nohut oluyor, başka bir şey, arpa oluyor, mısır oluyor. Bunu topladıktan sonra tam göndermek üzereyken yüz binlerce ton imha ediliyor Rusya tarafından ve şimdi bundan sonra insani değerlerden bahsetmek veya Güney Afrika hani Global South dedikleri bir şey var, yani küresel güney ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, Afrika ülkeleri en muhtaç ülkelere neyi göndereceğiz derken aynı Rusya aynı günlerde aynı saatlerde Ukrayna'da 60 bin ton buğday, 10 ton, 20 ton arpa, nohut, bezelye, her şeyi yok ediyor. Bunu maalesef her gün görüyoruz. Ve deniz üzerinden şu an herhangi bir deniz ticaretinin mümkün olmadığı için tam bu sebepten dolayı Ukrayna'nın iki yolu daha var. Bir, karadan Avrupa Birliği'ne kendi mallarını gönderebilir ama orada iki problemimiz var. Birincisi Avrupa Birliği çiftçilerinin protestoları, özellikle Polonya ve Romanya gibi ülkelerde, çünkü oraya transit amaçlı gelen Ukrayna buğdayı yerel piyasalarında satılma başlayınca tabii ki hem fiyatlar oynamaya başladı hem de rekabet arttı. Bunlar Avrupa Birliği'nden telafi olarak belirli para istiyorlar, yani siyasi ekonomi problemleri var. Hem de teknik detaylar var. Mesela sınırı geçtikten sonra rayların genişliği farklı. Ukrayna'da eski Sovyetler tarzı demir yolu kullanılıyor. Avrupa Birliği'nde daha dar demir yolu rayları kullanılıyor. Dolayısıyla da vagondan vagona bunları Yükletmek lazım bütün bu kargoları ya da işte o tekerleri değiştirmek lazım vagonlarda. Yani bir sürü teknik detaylar var. Bunlar hem süreci çok uzatıyor hem de zorlaştırıyor ve maliyeti artıyor. İkinci yol Tuna Nehri üzerinden, fakat onunla alakalı da bir sürü problem var. Hem derin bir nehir değil, hem de şu an mesela Rusya'nın yaptığı saldırılar oraya giden yolların ve köprülerin bombalanmasına yönelik. Ukrayna artık Tuna Nehri, Dunay dediğimiz Tuna Nehri üzerinden de ihraç yapmasın, yapamasın diye oraya giden bütün yollar, özellikle Ukrayna'nın güneyinde, Ukrayna Odessa bölgesinin güneyinde yollar ve köprüler bombalanıyor. Kısaca durum böyle, sebepler böyle. Büyük ihtimalle Rusya yine tahıl anlaşmasına dönecek, fakat dönmeden önce özellikle bu tırmanma yoluna gidiyor ki güç pozisyonundan müzakereler masasına gelmeyi düşünüyor ve kendi isteklerini yine herkesin önüne koyacak. Diyecek ki tamam, işte biz Odesa'ya saldırılarımıza devam edeceğiz ya da bunu istemiyorsanız eğer 1, 2, 3, 4, 5 bir liste çıkaracak. Bunların isteklerimizin karşılanmasını isteyeceğiz. Büyük ihtimalle öyle olacak. Bu açıdan Türkiye'nin rolü çok önemli. Ukrayna daha önce Türkiye ve başka NATO ülkelerine de Romanya, Bulgaristan gibi Karadeniz bölgesinde bulunan NATO ülkelerine de başvurdu. Ticari gemiler gitmeye devam ederse, Rusyasız formatta devam ettireceksek bu ticareti, siz konvoyları, askeri konvoyları savunma amaçlı ve caydırıcılık amaçlı, provokasyon amaçlı değil de Rusya'ya karşı caydırıcılık amaçlı gönderebilir misiniz? Şu an hiçbir ülke buna hazır değil. Bazıları eskalasyondan korkuyorlar, bazıları daha çok işte diplomatik yollarını tercih ediyorlar. Bazılarının donanması yok. Şu an orada bir sessizlik var ve iki yol görülüyor şu an. Birincisi Rusya ile yine de müzakerelere devam etmek ki bence biraz çıkmaza giden bir yol. Ve ikinci yol hem alternatif yollara bakmak mümkün olduğunca hem de özellikle Ukrayna'nın savunma kapasitesini, özellikle hava savunma sistemlerinin güçlendirilmesi önemli. Böylece en azından hem kendi altyapısını hem de ticari yollarını bir şekilde koruyabilecek. Hatta bazı uzmanlar Karadeniz üzerinden uçuşa yasak bölge ilan edilsin diyorlar. Böylece en azından ticari gemilerin geçmesi mümkün olabilirdi. Yine de şu an çok görüşülmüyor ama ortada böyle bir tablo var ki sanki Rusya burada bir ev sahibi gibi istediğini yapıyor. Diğer ülkelerde oturarak bakıyorlar. Tabii ki Türkiye kadar, Türkiye gibi güçlü bir ülkenin burada, bu bölgede, bu Karadeniz havzasında bulunması Ukrayna için büyük bir avantaj. Türkiye'nin Rusya ile savaşa girmesini kimse istemiyor. Burada parantez açayım, bunu söyleyeyim çünkü hemen artık bazı izleyicilerimin seslerini sanki duyuyor gibiyim. Siz neye kışkırtıyorsunuz? Kesinlikle savaş istemiyoruz. NATO ile Rusya arasında savaş istemiyoruz. Türkiye ile Rusya arasında savaşı istemiyoruz. Ama Rusya'yı ancak kolektif bir defans sistemiyle, kolektif savunma sistemiyle kendi sınırlarında tutmaya çalışabiliriz. Çünkü şu an fiilen sadece Ukrayna'nın toprakları değil, Karadeniz'in büyük kısımları da Rusya'nın işgali altında. Ve Türkiye'nin tabii ki buna hoş bakması mümkün değil. Çünkü sonuçta Karadeniz bir Rus gölü değildir. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu defalarca, defalarca değil, bir iki kere söyledi ama sonra defalarca anıldı bu sözleri. Birkaç sene önce söylediği sözler. Boğazları Rusya kontrol etmiyor, Türkiye kontrol ediyor ve Karadeniz'i de Rusya kontrol etmemeli. Burada paylaşarak yaşamalıyız. Bunu biraz şu an sanki o durumun değiştiğini görüyorum. Çünkü fiilen Rusya'nın bir veto hakkı var sanki. Hangi gemi girsin, hangi gemi çıksın Karadeniz'den buna sanki karar veriyormuş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Tabii ki bunu kabul etmeyeceğiz ve bununla mücadele etmeye devam edeceğiz. Son olarak çok, çok uzattım. Son olarak Odessa'nın durumunu anlatacaktım ve Odessalıların fikirlerini, hayat tarzını anlatacaktım size. Tabii ki geçen saldırı bu savaş başlayalı en geniş kapsamlı, en topyekün saldırıydı. Ve ben kendim de Kiev'deydim, sonra Odessa'ya geldim. Bütün bu geceleri burada geçirdim ve o geçen gece de, saldırıların olduğu gece de ben buradaydım. Daha bu kadar saldırı, bu kadar patlama sesleri, bu kadar yoğun füze saldırısını görmedim. Hiç kimse görmedi çünkü sadece şehir merkezini de değil, farklı yerlerine, yani şehrin Allah ne verdiyse her yeri sağ olsunlar baya bir füze gönderdiler.
Şehir merkezi UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde olduğu için UNESCO'nun koruması altındaydı. Ama şehir merkezindeki yerlerde vuruldu. Özellikle Spaso-Preobrajenski Katedrali, bunu eminim ki duydunuz, gördünüz. Neredeyse yok edildi. 1900, aslında çok eski bir katedral. 1794 yılında, daha Odesa'nın kuruluş yılıydı, 1794 kurulmuştu. Ve sonra 1936 yılında Komünist Partisi tarafından yok edildi. Odessalılar çok üzülmüştü o zaman. Yıllardır yoktu bu katedral çünkü zaten komünistler, ateistler, kimse inanmıyorlardı. Sonra artık bağımsız Ukrayna döneminde Ukrayna kendi bağımsızlığına kavuştuktan sonra Odessalılar kendi parasıyla, kendi bağışlarıyla tekrardan bunu yaptırdılar. Ve böyle bir durum vardı ki nineler, teyzeler, yaşlı insanlar diyelim ki parası yok ama gümüş çatalları var veya işte bıçakları var. Parası yok ama altın küpeleri var. Bakır tencereleri çanlar için getiriyorlardı. Kolektif bu birleşik müşterek çabalarıyla böyle bir katedral tekrar kuruldu. Şimdi Rusya bunu yine Sovyetler Birliği'nin herhalde derslerinden öğrenerek aynı metotlarla, aynı taktiklerle bunu yine yok etti. Enteresan olan bu katedral aslında Ukrayna Kilisesi'ne bağlı, fakat Ukrayna Kilisesi'nde, Ortodoks Kilisesi'nde farklı patriarşileri var. Onu bir yayında daha önce anlatmıştım. Bu Moskova'ya bağlıydı. Yani Rus Kilisesi'ne bağlıydı diyelim. Bunu bazı propagandacılar Ukrayna'ya gol atmak için kullandılar. İşte yok Ukrayna bombalamış, yok Ukrayna'nın hava savunma sistemi füzeleri bombalamış, yok bu özellikle hani Rusya'nın bir kilisesi olduğu için bombalamış. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, gittim gördüm, bu kadar hasarın hava savunma sisteminin füzeleriyle yapılması mümkün değil. İkincisi olarak Odessalılar Rusça konuşuyorlar. Daha önce de söyledim. Ruslara karşı herhangi bir nefretimiz, kinimiz yok. Rusları öldürmek gibi bir amacımız yok. O kiliseye Rus kilisesi mi, Ukrayna kilisesi mi bakmadan giderdik. Çünkü bahsettiğim gibi, dediğim gibi Odessalıların bağışlarıyla kurulan bir kiliseydi. Ama maalesef şu an Rusya'nın füzesiyle yok oldu. Diğer binalar, yine de tarihi binalar farklı yerlerde isteyerek vuruldu demiyorum. Büyük ihtimalle deniz limanına gidecek olan füzeler oraya gelmişti, vurmuştu. Çünkü gerçekten mesafe oldukça kısa. Ama çok yazık çünkü kendi Facebook sayfamda, Twitter sayfamda paylaştığım güzel tarihi binalar yok oldu. Ona da bakabilirsiniz. UNESCO'nun koruması altında olmakla birlikte Rusya bu savaş suçlarını işlemeye devam ediyor. Toplam olarak yaklaşık 25 tarihi bina hasar gördü ve şu an uluslararası toplumun yardımıyla, İtalya başta olmak üzere farklı ülkelerin yardımıyla bunu restore etmeye çalışacağız. Ama asıl amaç da hava savunma sistemini güçlendirmek. Çünkü sonuçta hava savunma sistemi olmayınca uçaklar, jetler, yeni sistemler, Patriots gibi veya Iris-T gibi Almanya'dan gelen o sistemler olmadıkça istediği kadar restore edebilirsin. Yine de bunlar bir anda sonra yok ediliyor Rusya'nın füzeleriyle. Ama herhangi bir panik yok, herhangi bir depresyon yok burada. Tabii ki Odessalıların içine dokunmuş bir şey. Tabii ki Odessalıların çok sevdikleri yerler bunlar. Odessa resmen kalbinden vurulmuş diyoruz. Çünkü tam şehir merkezi. Fakat karşınızda Rusya varken siz her türlü barbarca eylemi bekleyebilirsiniz, her türlü savaş suçunu bekleyebilirsiniz. Dolayısıyla da şu an Odessalıların yaptıkları o yerlere gidip çöpleri atmak, bütün o işte hasarları not etmek, ondan sonra enkazları kaldırmak. Maalesef bir kişi hayatını kaybetti ama çok şükür ki diğer insanlar yaralı, çok sayıda ölü yok. Binalar tekrardan yapılabilir, tekrardan restore edilebilir fikriyle Odessalılar da yine de hem mücadele etmeye hem normal hayatlarını yaşamaya devam ediyorlar. Kısacası durum böyle. Odessa'dan son haberleri, sıcak gelişmeleri sizlerle paylaştım. Ve umarım ki bir dahaki sefer daha güzel haberlerle karşınıza çıkacağım. Hepinize iyi akşamlar, hoşça kalın diliyorum.